Ucuz pırlanta ne demektir? Dünyanın en kıymetli maddelerinden biri olan elmas, pırlanta, zümrüt, safir, yakut bir mücevheriniz mi olsun istiyorsanız? O zaman beni dikkatle dinleyin. Ucuz elmas veya pırlanta, ucuz yakut, ucuz zümrüt, ucuz safir almanın püf noktası toptancısına ulaşmaktadır. Doğru adrestesiniz. Bizi ararsanız en uygun model, en uygun fiyatı alabilirsiniz. Ayrıca bir püf noktası da şudur. Bazen elmasın, pırlantanın, zümrütün, yakutun, safirin içinde küçük delikler oluşur. Bu doğal oluşan lekeler bu taşların değerini azaltabilir. Aslında bu lekelerin çoğu normal gözle görülmez. İşte biz buna pikli taşlar diyoruz. Böyle taşlar kullanılarak yapılan mücevherler bazen daha ucuzdur. Alın size bir püf noktası daha. Efendim saygılar. Telefon ve maillerinizi bekliyoruz.